Bugün arılarımızı kontrol ediyoruz. Bakalım durumlar ne alemde diye. 26 Haziran'da mıyız? 26 Haziran'dayız değil mi? 26 Haziran. Şöyle ballarımız olmaya başlamış değil mi? Bakalım şöyle bir. Vallahi bu sene fazla video atmadım. Niye biliyor musun? Abi nazar değiyorsunuz ya. Geçen sene burada var ya 30 tane arım devrildi. En iyi kovanlarım böyle bal alacağım 30 tane kovanım devrildi. Vallahi nazar oldu herhalde. Öyle düşündüm. Öyle olunca bu sene fazla video atmadım. Bak yaklaştır, bak şöyle gel. Bak görüyor musun? Bak bal sadece mühürlemesi kalmış. Bak şu arayı da al bak. İçini göster. Bu da kara kovan. Tamam mı? Şimdi bize soruyorlar. Abi işte senin arın ırkı ne? Bizim arımız karniyol. Hangi hat diyorum bu sefer de? Karniyolun büyük beşkavak hattı. Soranlara bundan sonra öyle söyleyeceğim. <laughs> Karniyolun büyük beşkavak hattı. Bunu nasıl almıştık? Şöyle koyalım. Maşallah. Şöyle Allah alem bir hafta 10 güne falan ballarımızı alırız yani. Baksana komple gelmiş yani, sırlaması kalmış. Kapat onu.